Vekili Sayın Hüseyin Şahin telefon attığımızda. Sayın Şahin, öncelikle hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Bursa'mıza hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bütün ilçelerimize hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Şimdi Recep Altepe Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak tekrar gösterildi. 17 ilçede durum ne olacak merak ediliyordu ve bugün artık resmi açıklama yapıldı. Artık isimler üzerinde rahat bir değerlendirme yapılabiliyor. Biz de programımızda yorumcularımızla değerlendiriyoruz ama nasıl bir tablo çıktı size göre? AK Parti bir önceki seçime göre daha mı güçlü adaylarla giriyor?
Şimdi tabii biliyorsunuz AK Parti son iki yerel seçimdir. 2004 ve 2009'da olduğu gibi bu yerel seçimde de 17 ilçe ve büyükşehirde de iddialı bir durumdadır. Dolayısıyla belediye başkan adaylarımıza baktığınız zaman her birinin teşkilat içerisinde görev almış, ilçe başkanlığı, il yöneticiliği, çeşitli meclis üyelikleri görev almış ve bu pozisyonlarda hem partimize hem de ilçelerine ve ilimize faydalı olmuş isimler. Dolayısıyla yaptığımız kamuoyu yoklamalarında, teşkilat yoklamalarında, sivil toplum kuruluşlarının kanaatlerinin bildirilmesinde ki bir şehrin veya bir yörenin kanaat önderlerinin görüşleri çok önemlidir. Özellikle partimizin yetkili organları, Seçim İşleri Başkanlığımız, Yerel Yönetimler Başkanlığımız, Teşkilat İşleri Başkanlığımız çeşitli defalarda ilçelerde ve illerde kanaat önderlerinin bizatihi görüşlerini yerinde gelerek aldılar. Ve bu yoklamalar neticesinde en iyi sonucu alabileceğimize inandığımız, partimize en yüksek oyu getireceğine inandığımız 18 adayımız da şu anda Bursalı hemşehrilerimizin huzurlarındayız. Onlara programlarımızı, projelerimizi, merkezi hükümetle birlikte Bursa'mıza gelecekte neler kazandıracağımızı ki AK Parti hükümetimizin 2023 hedefleri var. Bu hedefler doğrultusunda Bursa'mızı da nereye oturtturacağımızı, daha iyi yerlere getireceğimizi anlatacağız. Adaylarımıza destek isteyeceğiz. Adaylarımız kendilerini zaten birçoğu ilçelerinde tanınan, sevilen, az önce saydığım sebeplerden dolayı da bilinen insanlar. Dolayısıyla genel merkezimizin destekleriyle, il teşkilatımızın destekleriyle, ilçe teşkilatlarımızın destekleriyle, milletvekillerimizin de çok programlı bir şekilde ki biz herhalde Şubat sonuna kadar Ankara'da çalışacağız. Hafta sonları geldiğimizde çalışmalara destek vererek halkımızdan, milletimizden destek isteyeceğiz. Hem adaylarımıza hem partimize. Biz iddialıyız 18 belediyeyi de alma konusunda. Çünkü AK Parti Türkiye'nin en büyük partisi. Son genel seçimlerde %50 nispetinde oy almış ve kamuoyunun yaptığı hizmetlerle takdirini kazanmış lider bir parti. Yine yerel seçimlerde de iddialıyız. En iyi adaylarla en çok oyu alacağımıza da inanıyoruz.
Evet. Sayın Şahin, sizin İnegöl'lü olduğunuz biliniyor herkesçe. İnegöl'de mevcut başkanla devam kararı alınıldı Ali Nur Aktaş'a. Ne diyeceksiniz bu sonuç için?
Tabii şu anda Büyükşehir Belediye Başkanımız ve diğer belediyelerimizde de örneğin Kestel'de, Osman Gazi'de, Kemalpaşa'da, Orhaneli'de, Harmancık'ta da ki Gemlik'te vekaleten devam ettirse de Refik Bey'le devam ettirdiğimiz gibi İnegöl'de de Sayın Ali Nur Aktaş Bey'le devam kararı aldık. Yaptığı hizmetler ve bundan sonra yapacağı hizmetler, kamuoyundan görmüş olduğu destek inşallah partimizin de kendisinin de yüzünü artacak sonuçlar almamıza vesile olacak diye düşünüyorum. İnşallah İnegöl'ü de özellikle son 11 yıldır merkezi hükümetimizin de destekleriyle çok üst noktalara taşıdık. Ulaşımda, sosyal belediyecilik anlamında, sosyal hükümet anlamında birçok hizmetle tanıştırdık. Dolayısıyla yeni dönemde de 2014 seçim propagandamızda da İnegöl'ümüzü sadece Türkiye'nin bilinen bir ilçesi değil, bakınız Bursa'da değil, bu İnegöl'ümüz Türkiye'de de çok tanınan, bilinen bir ilçe. Mobilya ve ağaç sanayi ile lider duruma gelmiş bir ilçe. İhracat rakamlarıyla, ithalat rakamlarıyla ekonomimize pozitif değer bırakan bir ilçe. İş gücüyle, istihdam alanlarıyla hakikaten nitelik olarak şu anda çok ön plana çıkmış bir ilçe. Bu merkezi daha da ileriye götüreceğiz. Üreticilerimizin global pazarlarda daha üst noktalarda rekabet edebilmesine olanak sağlayacak hükümetimizin de verdiği desteklerle yeni programlar geliştireceğiz. Çünkü belediyeciliğin standart görevi altyapı ve üst yapı hizmetlerinin olduğu gibi bundan sonra yeni dünya düzeninde, yani gelişen ve büyüyen dünya düzeninde özellikle bilişimin ve iletişimin had safhaya çıktığı bu yeni düzende İnegöl'ü de Bursa'mızın diğer ilçelerinde hak ettiği seviyeye hep beraber ulaştıracağız. İnegöl özelinde de marka olmuş mobilyamızı, marka olmuş ağaç sanayimizi ikinci organize sanayi bölgemizle beraber, ki şu anda yeni parsel yok, fabrikalarımız bir bir yapılıyor. İnegöl'de belki de Türkiye'de olmayan bir şey daha var.
İşsizlik yok. İş arayan insanlarımıza iş hemen hazır. Onların şu anda donatılarıyla, yani bilgi donanımıyla ilgili mesleki eğitim kampüsümüz var. 7 tane meslek lisesi açıyoruz orada. Bu sene birincisini açtık. Gelecek sene 6 tanesini daha hizmete açacağız. Dolayısıyla teknik bilgi ve becerileriyle donatılmış insanların iş gücüne arz ettikleri, pazara sundukları iş gücüne rahatlıkla talep buldukları ve bu ürettikleri ürünle de dünya pazarlarında pazarlayabilen bir ilçe olması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Bu arada da belediye başkanımız da düzenledikleri fuarlarla, ki yılda 2 fuar düzenliyoruz biliyorsunuz. Yeni fuar alanıyla ilgili bir çalışmamız var. İnegöl'ümüzün bundan sonra Büyükşehir tarafından, Büyükşehir Belediye'miz tarafından desteklenmesi ve daha iyi projeksiyonla projeler üretmesi mümkün hale geldi. İnşallah hem İnegöl'ümüz hem diğer 16 ilçemiz Büyükşehirimizle birlikte Türkiye'nin, bölgenin ve yakın coğrafyamızın da yıldızı olacaktır diye ümit ediyorum ve bu konuda da elimizden gelen gayreti hep beraber göstereceğiz.
Evet. Serkan İnceoğlu, Ersat Peker, bir sorunuz var mı? Son olarak şunu soralım Sayın Şahin. Neden acaba bu kadar geç açıklandı adaylar diye de bir soru işareti var. Diğer partilerin birçok adayları neredeyse tamamı açıklandı ama Bursa acaba neden sona kaldı diye de kamuoyunda merak ediyor. Sizin bu konuya ilişkin yorumunuzu kısaca alalım.
Çok özür diliyorum. Bir parazit oldu. Sesinizi alamadım ben.
Evet, sorumu tekrarlayayım ben. Adayların açıklanması ile ilgili AK Parti'deki sürecin biraz geciktiğine dair yorumlar yapılıyor kamuoyunda. Muhalefet partilerinin CHP olsun MHP olsun Bursa'daki ilçe adaylarının çok erken açıklandığı AK Parti'ye göre şeklinde bir yorum var. Acaba neden geç kalındı diye yeni bir strateji mi var diye bir soru işareti akıllarda uyanıyor ama sizin yorumunuz ne olacak?
Yok, hayır. Bakınız, normalde 1 Aralık'ta başlayacak süreci biz 1 Kasım'da başlattık adaylık başvuru sürecini. Biliyorsunuz AK Parti zaten aday adaylarıyla mevcuttaki sanırım 150'ye yakın bizim aday adayımız var. Bunların büyük bölümü teşkilatımız içerisinde çeşitli pozisyonlarda görev almış arkadaşlarımız. Bürokrasiden gelip istifa ederek aday aday olmuş arkadaşlarımız var. Normalde sivil toplum kuruluşlarının başkanları veya farklı hizmetlerde ili veya ilçesine hizmette bulunmuş arkadaşlarımız gelip aday oldular. Hepsi de tanınan, sevilen insanlar ama biliyorsunuz bir adayın kamuoyuna partinin adayı olarak gösterilmesi için az önce saydığımız parametrelerde bir olgunluk göstermesi gerekiyor.
Evet.
Ve biz bu süreci biraz daha 17 Aralık süreciyle beraber bazı olumsuz hadiseler yaşadık biliyorsunuz ülkemizde. 17 Aralık hadisesi bir inkıta oluşturdu orada. Sayın Başbakanımızın yoğunluğundan üst kurula yeteri kadar zaman ayıramaması da bunda etken oldu. Ama biz şu anda ben 75 gün diye yuvarlayacağım Zaman dilimini ama 70 kadar bir zaman kaldı. Zaten kampanya son 45 gündür, 50 gündür. Şu anda biz programlarımızı hazırlayacağız. Zaten mevcutta AK Parti'den aday adayı olmuş bütün arkadaşlarımız çalışmalarını sanki adaymış gibi bütün köylerde, mahallelerde, sivil toplum kuruluşlarında yaptılar. Zaten tanınır bir duruma geldiler. Bu arkadaşlarımızın da desteklerini alarak, mevcut adayın etrafında kenetleyerek iddialı bir duruma geleceğiz. Geç açıklanmak gibi bir durum söz konusu değil, biliyorsunuz. 14-15 Şubat tarihlerinde Yüksek Seçim Kurulu'na bağlı olarak da ilçe seçim kurullarına adaylarımızı meclis üyelerimizle beraber vereceğiz. Dolayısıyla bir kampanya süreci de bir insan metabolizmasının da bunu sürdürebilmesi en çok 60 gündür. Dolayısıyla bu 60 günlük zaman dilimi de önümüzde var. İnşallah hazırlanarak adaylarımızla beraber bütün Bursa'yı tarayacağız. Gitmedik nokta, el sıkmadık, insan bırakmayacağız. Dolayısıyla hemşehrilerimizle hemhal olarak onların bizden beklentilerini de öğrenerek yeni programlar geliştireceğiz. Biz umutluyuz. Bu umudumuzu Bursa'nın umudu olması şeklinde de yeni projeler hazırlayarak geleceğe hazırlayacağız Bursa'mızı ve ilçelerimizi inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Şahin. Tekrar hayırlı olsun, sizlere de kolay gelsin.
Ben de teşekkür ediyorum. Sayın İnceoğlu'na ve Ersel Peker'e de canlı yayında size de başarılar diliyorum. Tüm adaylarımızın da önce kendilerine, ailelerine, ilçelerimize, ilimize, dolayısıyla Türkiye'mize ve milletimize hayırlar getirmesini diliyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Tekrar kolay gelsin.